Selam herkese, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber low carb San Sebastian cheesecake yapacağız. Çok az malzemesi var, yani malzemelerin oranı çok fazla ama malzemesi gerçekten çok az bir şey ve yapması da bence çok kolay. Çok da sevdiğim bir pasta olduğu için mutlaka low carb'da denemek istedim. Bugün ilk defa sizinle beraber ben de deneyeceğim ama tutacağına %100 eminim. Şöyle eminim çünkü daha evvelden low carb olmayan şeklini yaptım. Ve aslında içerisinde un dışında low carb olmayan hiçbir şey yok. Tutmaması imkansız gibi bir şey. Ben yine bugün low carb yapabilmek için içerisine biraz Hindistan cevizi unundan kullanacağım. Biraz da psyllium kabuğu kullanacağım. Siz bunları eğer bulamazsanız içerisine badem unu, eğer daha rahat buluyorsunuz onu katabilirsiniz. Öğütülmüş bademle tavsiye etmem. Genel olarak pastaları, kekleri gerçekten ben lezzet açısından sevmiyorum badem, yani öğütülmüş bademle. Çünkü çok yağlı geliyor bana. Lezzeti hoşuma gitmiyor. Ama bunlar da tutacağına aslında eminim. Tarifimin malzemesine geçmeden önce söylemek istediğim çok önemli bir detay var. Daha evvelden de yaptığım için gerçekten çok önemli. Mutlaka malzemeleri birbirine sadece geçmesini sağlayın. Yani karıştırın. Çok fazla mikserlemeyin. <laughs> Doğru mu söyledim bilmiyorum ama çok fazla hava girmemesi lazım. Gerçekten çok önemli bir detay. Ona çok dikkat edin. Onun dışında çok fazla malzeme kullanacağım bugün ama siz bunu daha ufak bir kalıpla yarı yarıya indirebilirsiniz. Ben çok yapacağım çünkü çok sevdiğim için pastayı, keki falan sabah kalktığım zaman kahvemin yanına yiyorum, yemeği seviyorum ve o benim aslında kahvaltılık öğünüm oluyor. O yüzden biraz fazla yapacağım. Dediğim gibi siz azaltabilirsiniz. Çok fazla lafı uzatmadan hemen detaylara geçmek istiyorum. Neler kullanacağım hemen bir bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi bütün malzemelerimi çıkarttım. Bunlar hemen hemen bir saatten fazladır burada duruyorlar. Hepsinin çünkü oda sıcaklığına gelmesi gerçekten çok önemli. Siz de ona dikkat edin. Burada krem peynirim var. Philadelphia kullandım. Bunun tuzu yok. Ve siz de eğer kullanırsanız krem peynir mutlaka az yağlı olanlarını tercih etmeyin. Normalini kullanın ve tuzsuz olmasına dikkat edin. Philadelphia olmasına gerek yok bu arada. Onun dışında vanilya çubuğum var ve bir tane de vanilya şekeri var. Bunu aslında katmanız gerekmiyor. Katmasanız daha çok low carb olur. Ama ben yoğun vanilya sevdiğim için katacağım. O yüzden dediğim gibi siz sadece bunu da katabilirsiniz. Burada kremamız var. Yine yumurtalarımız var ve burada da eritritolüm var. Hepsinin ne kadar kullandım hepsi açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Az evvel de gösterdiğim gibi psyllium kabuğum ve Hindistan cevizi unum var. Şimdi hemen başlayabiliriz. Burada gördüğünüz gibi krem peynirlerim var. İçerisine eritritolümü katıyorum. Ve bunları 15-20 saniye kadar karıştıracağım şimdi.
Bu kadar yeterli. Gördüğünüz gibi bütün malzemeler birbirine karıştı. Şimdi içerisine bir kaşık kadar Hindistan cevizi yağı, yağ diyorum, Hindistan cevizi unu tabii ki. Ve şöyle bir kaşık da psilyum kabuğu ekliyorum ve yine çok kısa bir süre karıştıracağım. Yine bu kadar yeterli. Bir sonraki aşamada gördüğünüz gibi burada yumurtalar var. Onları yine çok evvelden çıkarttım. Oda sıcaklığına getirdim. Buzdolabındalardı çünkü. Çok şöyle içerisine hava girmeyecek şekilde yine ilk başta bir karıştırıyorum. Yumurtaları da karıştırdım. Şimdi az evvelki hazırladığımız karışıma bunları da çok yavaş yavaş ekleyeceğim ve bir taraftan ekleyip diğer taraftan karıştıracağım. Son aşama olarak da içerisine kremamızı ekliyoruz ve vanilyamızı da ekleyeceğiz. Son kez karıştıracağız ve San Sebastian cheesecake'imizin hamuru aslında hazır olacak. Vanilyamı çıkartacağım içerisinden. Az evvel de söylediğim gibi dilerseniz sadece bununla da bırakabilirsiniz. Vanilya şekerini hiç katmayabilirsiniz. Şu an vanilya çubuğumu iyice açıyorum. İçerisine vanilyamı almak için. Bende bir tane daha çubuk var. Onu da şimdi ekleyeceğim içerisine. Bunu siz tamamen kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Eğer çok fazla vanilyalı sevmiyorsanız tabii ki bir tane de yeterli. Şöyle göstereyim size yine. Hepsini birbirine karıştıracağım. Yalnız kokusu şu anda bile enfes. Vanilyanın kokusu çok güzel geliyor. Normalde tutar, hiç şüphem yok ama ben işimi garantiye almak istiyorum ve bir kaşık daha Hindistan cevizi unu katıyorum. Videomun sonunda, yani pastamı denerken eğer çok katı olursa size söyleyeceğim. O zaman ikinci Hindistan cevizi ununuzu katmanıza gerek kalmayacak. Çünkü bu hamurun yani piştikten sonra biraz daha böyle biliyorsunuz kremsi bir yapısı olması lazım. Eğer onu yakalayamazsam onun sebebi şu an ikinci attığım Hindistan cevizi unu olacaktır. O yüzden videomun sonunda da size söyleyeceğim zaten pişirdikten sonra. Şu an fırınımı açtım, ısınıyor. Burada da kek hamurum var. Çok güzel kokuyor dediğim gibi. Bayağı güzel gözüküyor inşallah. Çok da güzel piştikten sonra da olacak. Kalıbımı da hazırladım. İçerisine pişirme kağıdı koydum. Kenarlarına yağ sürdüm. Tereyağı ve böyle pişirme kağıdıyla kapattım. Şimdi içerisine direkt hamurumu dökeceğim. Ondan sonra da pişirmek için fırına vereceğim. Şimdi fırına vermeden önce komple havası çıkması için tekrar şöyle birkaç defa yere vuruyoruz. 5-6 defa vurmanız yeterli.
Evet, o çok beklenen an geldi. Saatim tam 4 saat doldu. Şimdi pastamı açabileceğim sizinle beraber. İlk başta şunu çözelim dikkatlice. Daha sonra bunu da açalım. Şöyle size komplesini göstermek istiyorum. Şimdi tabii ki hemen keselim. İlk dilimimi kestim. Gördüğünüz gibi şahane gözüküyor. Tek sorun San Sebastian tabii ki bu şekilde tabağa alınmıyor. Yan koyulması gerekiyor. O yüzden ben de kurallara uyacağım. Hemen ikinci parçamı da alıyorum. Evet, aynen bu şekilde koyulması gerekiyor. Şimdi hemen deneyelim. Tadına da sizin için tabii ki hemen bakıyorum. İnanılmaz. Gerçekten tadı muhteşem oldu. Hepinize tavsiye ederim. Üzerine ben birazdan low carb çikolata eritip dökeceğim. O şekilde yiyeceğim. Sabırsızlanıyorum gerçekten. O yüzden kesinlikle tavsiye ederim. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Ve tarifimi denersiniz. Siz de beğenirsiniz. Bugünlük ama bu kadar olsun. Videomu açtığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte tekrar görüşmek üzere. Bay bay.